Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Samsung telefonlarda e, oyunlarda e, F P S hızını arttırma, performansı arttırmayı göstereceğim. Yalnız bu özellik ya açtığımızda aşırı ısıya neden olabilir. Onun için Samsung buna bir sınır getirmişti ve One U I dört ile birlikte bunu kapatmıştı. Performans arttırmayı ve F P S yükseltmeyi göstereceğim. Yalnız, e, ısı sorununa dikkat edelim arkadaşlar. Uygulamamızdan Game Launcher'ı buluyoruz. Yüklü değilse, e, Samsung'un uygulama mağazasından yükleyebilirsiniz. Uygulamayı açıyoruz. Game Launcher uygulamasını açıyoruz. Daha fazlaya basıyoruz. Burada bakın Game Booster var. Buna basıyoruz. Burada birinci özelliği oyun optimizasyonu diyor. Bunu standart pil tasarrufu seçili ise performans arıyoruz. İkincisi ise Labs var. Buna bastığımızda bakın zaten burada bazı oyunların performansını iyileştirebilen deneysel bir oyun performansı yönetim sistemi ısınmaya neden olur diyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bunu açtığınızda oyunlarda F P S yükseldiğini göreceksiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.